Selam arkadaşlar. Ben Melisa.
Ben Ateş.
Ateş şu anda nerede bilinmiyor. Şu ilerlerde bir yerde çöp kovasına giriyor. Bugün sizlerle beraber köy vlog çekiyoruz ama şu anda gündüz. Ve biz köye gece gideceğiz. Neden gece gidiyoruz biliyor musun?
Lanetlenmek için.
Canımız istedi. <laughs> Evet kaldım. Gece vakti kimler bizde oluyor? Efe, Lia, belki Mert'e. Belki, kesin değil. Belki. Şimdi dostlar sabah neden açtım? Canım sıkıldı, elektrikler gitti. Ben de dedim ki neden vlogu açmıyorum sabah sabah.
Sabah sabah.
Bahaneye bak. Şimdi hiçbir şey yapmıyoruz. Elektrikler gitti. Köye giderken yapacağım kombini düşünüyorum.
Şüpheli.
Şu anki pijamalarıma gidebilirim. Çok cool. <laughs> Ama şunu yaptın ya. Bugün o yüzden video gelmedi. Yani çarşamba çekiyorum o yüzden.
Çarşamba.
Ve bu kadar. Bu kadar. Dostlar akşama görüşmek üzere diyorum ve video bitti diyorum şu an burada.
Kombin yaparken.
Kombin yaparken de çıkacağım. Bay bay. Bay bay. Evet arkadaşlar, beklenen o telefonu aldım. Annem aradı. Ve dedi ki siz de hazırda bekleyin. Köye gidiyoruz. Ama akşam yemeği yemeyecekmişiz ve ben açlıktan geberiyorum. Köyde yiyecekmişiz. Yeni bir yengem en sevmediğim yemeği yaparsa ben nasıl yiyeceğim onu?
Ne?
Gider ıspanak falan yapar şimdi ya içime.
Hayır.
Neyse ben de bir yengeme gözleme yaptırırım.
Ben gözleme sevmiyorum, onu ne yapacağız?
Sen hiçbir şey sevmiyorsun zaten.
Yalan.
Şimdi arkadaşlar kombin yapmaya gidelim beraber. Bak çocuk kafanı uçururum. Bak gelme. Gelme. Evet arkadaşlar bugün ateşi öldürme time yapıyormuşuz. Sürpriz.
Giremez ki. Giremez ki. Yemez ki.
Sen bekle oğlum, dua et videodayım.
Gel lan buraya.
Hayır.
Kim oluyor lan?
Tamam hadi yürü, kombin yapacağım ben takipçilerimle.
Kara köpeksin.
Seni bir bitiririm.
Kara köpek.
Hadi yürü. Canlar ufak bir kavgadan sonra sizlerleyim. Şimdi ben kombin olarak köy büyük ihtimal gece soğuk olacak ve biz de dışarıda oynayacağımız için mahallede ormanlık alana gideriz büyük ihtimalle biz yine. Mal olduğumuz için.
Bana giyeceğim. Sweatshirt. Altıma rahat bir şey bulursam. Ben altıma tight giyeceğim arkadaşlar. Ne bileyim, canım tight giymek istedi. Bunu giyeceğim. Bunu giyeceğim. Altıma zaten çizme giyeceğim. Pantolonla şimdi hiç uğraşamayacağım. O zaman kombinleşelim. Hui. Ve ben hazırım. Şu şekilde. Ben okeyim. Çok okeyim. Saçımı tarayacağım. Benim prenses. Tarağımla tarayıp geliyorum. Sizi ateşle yalnız bırakıyorum. İşim bitince durdur lan videoyu.
İşim yok. İşim yok ki. Şakir'in kolu kopmuş. Şakir'in kolu kopmuş. Oha, şu parmağım kameradan zor oluyor. Sizi saklayacağım. Ama siz görebileceksiniz. Neyse, boş verin.
Ne yapıyorsun? Kamerayı tur attık. Odamı mı gezdirdin?
Yo.
İnanmadım. Parfümleniyorum ben. Bol parfüm. Tüm parfümü kullanacağım. Bu arada bir kere geldi, bir daha gelmedi. Bu ise özel parfüm benim için. Parfüm sıkış. Saçımı nasıl yapsam diye düşünüyorum. Ben şimdi tokayı taktım. Hemen şöyle size göstermek istiyorum. Şu şekilde. Umarım olmuştur. İnşallah. <laughs> Görmüyorum çünkü arkayı. Okey. Son olarak bir gloss sürüp içeride bekleyeceğim. Glosslarımı de sürdüm. Çok abartmadım. Yani çok abartmadım arkadaşlar. Düğüne gider gibi kesinlikle hazırlanmadım. Şimdi geldik. Bekliyoruz. Su içeceğim. Su içmeyi unutmayın günde.
Sen kapağı kapalı neyle içiyorsun?
Aa, rujum bulaştı. Tamam. Yolda görüşürüz. Evet arkadaşlar, şu anda arabadayız. Babayla binecek. Ondan sonra Lia'ları almaya gideceğiz ve köydeyiz. Şimdi kapıyorum.
Geldik. Geldik. Arkadaşlar biz geldik. Burada Lia var. Merhaba desene.
Selam.
Burada Ateş. Buradan cevap versene.
Konuşmayı sevmiyorum anne.
Konuştu arkadaşlar Efe. Sobalı odayı yetişkinler kaptığı için bize bunu layık gördüler.
Bu ne ya?
Bu ne o?
Bu soba değil ki.
Elektrikli soba diyorlar buna. Senin kıt kafalı.
Kömür soba daha iyiydi. Gece gece köye mi gelinir demeyin. Geliniyormuş kuzenlerle. <laughs> Allah'ım yine Roblox. Ben de World'e girmeyeceksin inşallah.
Yok girmeyeceğim.
Mermer kaosuna girecek o zaman.
Girmeyecekmiş.
Ben seni yarım saat aradım. Neredeydin?
Neyse.
Ben de seni aradım.
E ben de seni aradım.
Ben de seni aradım.
E ben de seni aradım.
Ben de seni aradım.
Çatışma.
Ben de seni aradım.
Yeter.
Ağzına
Yımahlar geldi, ateş hemen gömülüyor. Aç. Bu telefonla oynuyor. Bu da öyle.
Evet.
Ya bak ses açma.
Yapma artık.
Telif yeme. Evet, yımah yedik.
Arkadaşların evine gidince ne oluyorduk biliyor musunuz?
yemek yedi.
Ecoş burada.
Neden bu kadar ciddisin?
Ya bir şey diyeyim mi? Bir ara biz arkadaşlara gittiğimizde hep şöyle yapıyorduk. Işık kapalıyken herkes istediği gibi hareket edebiliyordu. Birisi hem açık
Akım var öyle. O akımı çekelim mi?
Şey ışık kapalıyken
Işık kapalıyken evet o akımı çekelim. Neden?
Ben yaparım.
Onu çekelim. Short'tan izlersiniz.
Tam yolda da vardım.
Yemekten sonra tatlı yedik. Sobayı kıstık. Ne yapıyorsun?
Işığı kapayacağım. Şaka şaka.
Kapa kapa. Kapa evet ya.
Ecoş'la Emoç.
Bebeşle bebeş.
Arkadaşlar köy vlogunun devamı. Ateşle Lia Don oynuyor.
Çekme lan.
Ateşle Lia Don oynuyor. Efe burada.
Don hangi don? Kırmızı don.
<laughs> Diğer ismiyle Ecoş. Ben burada neye uğradığımı bilmiyorum. Bu beni dövüyor arada.
Bir de ayarı şöyle yap.
Onay verdi.
Çözül.
O beni Prenses Peri sanıyor. <laughs>
Don. Don.
Köy vlog'dan selam. Biz eve geldik arkadaşlar. Ve bilin bakın yol boyunca benimle eşlik eden var. Çok istediğim şey geldi. Short videodan izlemeyi unutmayın. Köyden geldik. Hepimiz evlere dağıldık. Şu anda saat 11'e yakın. Ama tam 11 değil. 11'e 5 var işte. Köy vlog bu kadar yani. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Short videoda da yeni kitabım var. Yeni kitabımın açılımı var. Darararım. Neyse arkadaşlar. Allah. Hepinizi çok seviyorum. Bye bye. Ateş yok bitirişti. Almadım onu. Bye bye.